Kozuva Şirketler Grubu Tekirdağ Çerkezköy'de 7 şirketiyle inşaat, tekstil, yapı malzeme, ihracat gibi 6 farklı alanda yurt içi ve yurt dışında ticari çalışmalarını gerçekleştiriyor.
Person like me care for you. Why do I bother when you're not the one for me?
Yenilikçi iş anlayışı ve müşteri memnuniyetini ön planda tutan grup, hizmet verdiği tüm alanlarda çalışmalarını başarıyla sürdürüyor. Şirket Genel Müdürü İsmail Helvacıoğlu'nu ziyaret eden program ekiplerimiz faaliyet alanları hakkında ayrıntılı bilgiler alıyor.
Kozuva Şirketler Grubu 1955 yılında şu andaki patronlarımızın babası Adem Kozuva tarafından bakkal işletmeciliği olarak kuruldu. Ekonominin gelişmesine ve güncel şartlara göre yapılan doğru yatırımlarla da şu anda bulunmuş olduğumuz Kozuva Şirketler Grubu halini aldı. Faaliyet alanlarımız başta inşaat malzemeleri, inşaat yapımı, imalatı, tekstil ve işletmecilik olarak birçok dalda faaliyet gösteriyoruz. Yurt içi ve yurt dışında faaliyet gösteriyoruz. Şu anda yapmış olduğumuz Çerkezköy'de 288 konutluk bir yaşam alanı projemiz var. Bitmek üzere. Bunda buradaki Çerkezköy halkına kaliteli ve kullanışlı bir yaşam alanı kazandırmanın da gururunu duyuyoruz ayrıca. Bununla beraber tekstil, çorap fabrikamız mevcut. 42 ülkeye ihracatımız var. Özellikle bayan çorabı üzerine uzmanlaşmış bir tekstil fabrikamız var. Hem iç piyasada hem dış piyasada faaliyet gösteriyoruz. İnşaat ve inşaat malzemeleri konusunda da bölgenin ve Türkiye'nin önde gelen firmalarından bir tanesiyiz.
İsmail Helvacıoğlu konuşmasında yapı malzemelerinde perakende ve toptan satışlarındaki çalışma prensiplerine değiniyor.
Bizim inşaat malzemelerini iki kaleme ayırmamız gerekir. Bir mağazacılık ayağımız, bir de toptan dağıtım kanalı, distribütörlüklerimiz mevcut. Mağazacılıkta, perakendecilikte takdir edersiniz müşteriyi çok fazla ayırt etme şansımız yok. Gelen müşteriye gerekli hizmeti vermekle. Zaten perakende mağazamızda da gördünüz, oldukça hareketli bir mağazamız var. 1200 metrekare üzerine kurulu. Şu anda yaklaşık 50.000 kalem malzeme üzerinde satışımız mevcut. Oradaki uzman personelimiz gelen müşterinin isteklerini çok iyi anlayarak, biz şöyle tabir ederiz, reçete yazmak. Reçetesini çok iyi yazar ve tedavisini yapar. Dolayısıyla halkımız da bundan dolayı bizi tercih ediyor genel olarak. Perakende de çok fazla seçicilik yapma imkanımız yok. Ancak distribütörlük ve toptan kanalımızda elbette ki seçici olmak zorundayız. Sistemimize uygun, bizlerin onlara daha iyi hizmet verebileceği müşterilere çalışıyoruz. Tabii ki sektörde ciddi miktarda Çin malzemeleri bulunmakta.
Ama biz genel olarak firma politikası olarak yerli üretim olan, Türk imalatı olan malzemelere çalışarak halkımıza daha kaliteli hizmet vermeyi planlıyoruz. Zaten Çin'le Türk imalatını kıyasladığınız zaman oldukça ciddi bir kalite farkı var. Bunda da halkımız bize teveccüh göstererek bize desteklerini sunuyorlar.
Şirket ayrıca banyo dolabı imalatlarıyla Trakya bölgesinin birçok alanına hitap ediyor.
Bizim burada imalatını yapmış olduğumuz banyo dolabı üretiyoruz. 2008 yılından beri Trakya başta olmak üzere Marmara bölgesinin tamamına bu firmamızda hizmet veriyoruz. Aynı zamanda Trakya'nın en büyük inşaat malzemeleri distribütörüyüz. Malzeme çeşitliliğimizde olsun, personel sayımızda olsun, dağıtım, sevkiyat, lojistik ağımızda olsun. Yapmış olduğumuz yatırımlarla İnşallah Marmara bölgesinde en büyüğü olmayı planlıyoruz. Şu anda bünyemizde inşaat malzemeleri satışıyla alakalı 82 tane personelimiz istihdam oluyor. Bununla birlikte 45 araçlık bir lojistik filomuz mevcut. Trakya bölgesinin tek banyo dolabı imalatçısıyız. Bölgesel olarak çerçeveyi çizdiğimiz zaman. Bunlarla beraber iş alanlarımızı genişleterek daha çok insana, kişiye ekmek vermek, iş alanı sağlamak bizim en büyük önceliğimiz.
Şirket ayrıca müşterilerine ödeme kolaylıkları sağlıyor.
İnşaat malzemesi satışıyla alakalı birçok bankayla artık kurumsal anlaşmalarımız mevcut. 36 aya kadar vade farksız taksit yapabilme imkanımız var kredi kartlarına. Ayrıca belli ürünlerde ısı yalıtımı vesaire gibi yalıtımla ilgili özellikle ürünlerde birkaç tane bankayla yapmış olduğumuz anlaşmalarla çok düşük faizli imalat kredileri çıkartabiliyoruz. Bu da tabii tüketicilerin, halkımızın işini kolaylaştırarak daha sağlıklı, daha doğru binalarda oturmasını sağlamamıza yol açıyor.
Saw the sign, no one's gonna drag you up to get into the light where you belong. But where do you?
İsmail Helvacıoğlu, Kozova Park Çerkezköy projelerinin özelliklerini mikrofonlarımıza paylaşıyor.
Şu anda halen devam eden, bitmek üzere diyelim, 288 konutluk bir projemiz mevcut. Koza Park Çerkezköy. Biz burada neyi planladık, amaçladık? Halkımıza daha kullanışlı, optimum değil maksimum düzeyde rahat edebilecekleri bir yaşam alanı planladık. Kapalı havuzu, kapalı otoparkı ve yeşil alanı ayrıca alışveriş merkeziyle bir konsept oluşturduk. Bu da tabii ki Tercihin o yöne doğru kaymasını sağladı. Çerkezköy'de yapmış olduğumuz kapalı havuz, kapalı otopark projesi burada yapılan yaşam alanı projeleri de bir ilktir. Bundan da oldukça iyi neticeler aldık. Daha projemiz tamamlanmadan satışları bitti. Tahmin ediyorum Ağustos ayı içerisinde de dairelerimizin teslimatını yapacağız.
İsmail Helvacıoğlu bundan sonra hayata geçirecekleri projelerini şöyle dile getiriyor.
Önümüzde iki tane projemiz var. Bir tanesi hemen hayata geçireceğimiz Somali'de Mogadishu Havaalanı'nın imalatı ve işletmesini 10+10 yıl olarak almış bulunuyoruz hayırlısıyla. Önümüzdeki günlerde de bunu faaliyete geçireceğiz inşallah. Ondan sonraki projemiz de Rusya'da şu anda tekstille faaliyet gösteren bir firmamız var. Bu firmamız da bizim buradaki yapımızın aynısını kısmet olursa Rusya'da da oluşturmaya çalışıyoruz. Orada yapacağımız imalat tamamen havaalanı artı kule imalatıdır. Şu anda konut yok projemizde ama ileriki zamanlarda konut da düşünüyoruz. Biz Somali'deki projemizle beraber hemen Nijerya'da bir proje daha planlıyoruz. Bize teklif geldi. Onunla beraber Gine'de yine bir proje planlıyoruz. Bunlar da önümüzdeki günlerde belki de temellerini atabileceğimiz projeler. Ne kadar kaliteli iyi imalatlar yaparsak o kadar çok talep alırız, o kadar kalıcı oluruz diye düşünüyorum.
Yaklaşık 750 personeliyle tekstil sektöründe de hizmet veren şirket bayan çorap üretimleri yapıyor.
Tekstil fabrikamızda şu anda 750 personelimiz çalışmakta. 2008 yılında yapmış olduğumuz bir yatırımdır. Çorap imalatı yapıyoruz. Özellikle dediğim gibi bayan çorabı üzerine uzmanlığımız var. Bizim çoraptaki markamız Bros Çorap'tır. Bu markayla hem iç piyasada hem dış piyasada faaliyet gösteriyoruz. Ve yaklaşık 42 ülkeye ihracatımız söz konusu. Biz Çin'e çorap ihraç ediyoruz şu anda. 42 ülkenin içerisinde Çin'de var. Evet, aynen öyle. Bununla beraber global birkaç tane markanın da kendi markalarıyla üretimlerini yapıyoruz çorap fabrikamızda. Şu anda bu sene yapmış olduğumuz yatırımla beraber 750 personel çıktı. Yılbaşına kadar 500 personelle çalışıyorduk. Tam otomasyon söz konusudur fabrikamızda tabii ki. Bununla beraber önümüzdeki senelerde de yatırımımızı genişleterek 1500 kapasiteye çıkmayı planlıyoruz. Ciddi birimlerimiz var. İş geliştirme, bilgi işlem. Bunlara çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. Son derece yeniliklere açık bir firmayız. Teknoloji şu anda çağımızın en büyük yatırımıdır bize göre. Öyle düşünüyoruz. Her insana ve teknolojiye ciddi yatırımlarımız var. Bunlarla birlikte biz de kendimizi genişletiyoruz ve ilerletiyoruz.
İsmail Helvacıoğlu şirket vizyonlarına değinerek büyümeye devam etmek istediklerini ifade ediyor.
Şirketimizin vizyonu şudur: en doğru malzemeyi, en doğru imalatı halkımıza en kaliteli olarak sunmayı planlıyoruz. Bunu yaparken de doğruluk, dürüstlük bizim için ön plandadır. Halkımızın bize zaten vermiş olduğu destek ve ilgi de bunu doğru başardığımızı şimdiye kadar gösterdi. Bundan sonra da böyle devam edeceğiz inşallah. Onların ilgisiyle birlikte daha da büyüyeceğiz.